İlme vakfedilmiş bir ömürle ardından hoş bir sada bırakan dava insanı Yücel Çelikbilek. Güneşin erken doğduğu karlı topraklardan, baharı müjdeleyen kardelenler gibi Serhat şehrimizden sımsıcak bir tebessümle başlayan bir ömür. Milletin derdiyle dertlenmiş bir gönül. İlim ve irfana haşredilmiş niyet ve gayret. Fedakarlık, feragat ve diğer gamlık. Bu hal üzere mücadeleyle 69 yıllık naif ve sade bir yaşam. Yücel Çelikbilek, insan olmanın mesuliyetini sabır ve aşkla omuzlarında taşımış bir gönül eri. Bir vakıf insanı. O, merhamet ve şefkatle hizmetine koştuğu herkesin yücel ağabeyi olmuş, mazlumlara gönlünü sığınak yapmış, mülkün emanet olduğu telakkisiyle infakta daima ön safta yer almıştır. İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır şuuruyla gayret kemerini kuşanırken, hak uğruna attığı adımlarda zaman ve mekan gözetmemiştir.
Ne ilim irfansız ne de irfan tek başına ilimsiz olabilir. İkisi birbirini tamamlayan olmazsa olmaz yapışık ikizler gibidir. İslam, insanın dünya ve ahiret saadeti için ilimle irfanı aynı gayede birleştirir. İrfandan yoksun, bilimle karanlığa sürüklendi bu çağda ilimle irfanı birleştiren yeni bir bilimsel zihniyete, yeni bir paradigmaya büyük ihtiyaç vardır. İhtiyaç duyulan o zihniyetin adı İslam'dır.
Yücel Çelikbilek, sözünde ihtiyatı, mücadelesinde iştiyakı olan bir dava insanıydı. Konuşmak yerine yapmayı, anlatmak yerine göstermeyi, benleri bize katıp ulvi olana ram olmaya gayret etti. İyilikten bir an geri durmasa da, onun asıl gayesi ilim ve irfan arayışındaki Yağız Anadolu evlatlarının çabasının ilim yaymada neşv-ü neva bulmasının gayretiydi.
Bu yol gönül verenlerin, baş koyanların, inanmışların, adanmışların, 40'ta bir kat kat aşanların, 40'lar, yediler, aşkına revan olanların yoludur. Bu iş bir gönül ve sevda işi. Bu sevdaya tutulmayanlar bu işin tadını, lezzetini, hazzını anlayamazlar.
Bu işin tadını alanlarsa bir daha peşini bırakamazlar. Bizler biliyoruz ki bir tohum ekersek bir yılı, bir ağaç ekersek 10 yılları ama milleti eğitirsek 100 yılları, nesilleri kurtarabiliriz.
Samimiyetle çıktığı hayır yolunda yılgınlığa düşmedi. Şikayet yerine şükrü tercih ederek Cenab-ı Hakk'ın hayırlı işlerde birbiriyle yarışan salih kullardan olun emrine ömrünü vakfetti. İşimizin sırrı ve hedefi, semere-i hayat hayırla yad olunmaktır. Bu veç ile gönlüne dokunduğu herkese adalet ve merhameti, sadelik ve tevazusu, sabır ve azmi ile nasıl vakıf insanı olunacağını gösterdi. Esasen vakıf insanı olmak, kal ehli değil, hal ehli olarak yaşamak, hoş bir sada bırakarak aranan ve özlenen vefa adamı olmaktı.
İlim Yayma Vakfı, Yücel Çelikbilek'in insan olmasında, bir vatandaş olmasında kazandırdıkları bu noktada aleyhül aladır diyeceğim. Çünkü biz bu vakıfla insanlara hizmetin ne olduğunu anladık, anlamaya çalışıyoruz.
Yücel abimizi rahmet, minnet ve vefa ile anıyor, arıyor ve özlüyoruz. İlim Yayma Vakfı.